Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Ramazan-ı Şerif'e şöyle birkaç gün kaldı. Elhamdülillah. Allah Teala Hazretleri bizleri Ramazan'a kavuşup Ramazan'dan günahlarından kurtulmuş bir şekilde ayrılan kullarından eylesin. Amin. Sevgili kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in her gecesinde yapılacak böyle iki rekatlık, dört rekatlık namazlar var. Ama bunlar kısa olsa da mükafatları çok fazla. Ben şimdi sizle inşallah bu mükafatları anlatacağım, paylaşacağım. Eğer Ramazan-ı Şerif'te işte yatsı namazından sonra gece vaktinde bunu mutlaka her gece yapmamız lazım. Bu namazları kılarsak alacağımız mükafatların haddi hesabı yok. Çok kıymetli, çok faziletli. İnşallah ilk on gecenin anlatacağım ben size. Şimdi biz bunu çarşamba günü paylaşıyoruz. Ama Ramazan'ın ilk gecesi ne zaman oluyor? Aslında ilk teravihinin başladığı gece. Yani yirmi sekiz Şubat gecesi başlayacaksınız bu namazları kılmaya. Teravihden sonra evinize geldiğiniz zaman. Benim birinci gece dediğim yani yirmi sekiz Şubat teravihden sonrası için söylüyorum. Ondan sonra ilk oruç tuttuğumuz bir Mart, ondan onu ikinci gece diye hesaplayabilirsiniz. Evvela inşallah Ramazan-ı Şerif'in ilk on günü kılınacak namazları şöyle inşallah sizlere anlatalım sevgili kardeşler. Birinci gece, bunlar hep hadis-i şerif. Peygamber Efendimizin müjdesinde olan ibadetler, namazlar. Buyruluyor ki her kim Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi iki rekat namaz kılarsa, her rekatta da bir Fatiha bir de Kadir Suresi okursa. Ne var bunda? Kaç dakikanı alır yani? İki rekat namaz kılacaksın, bir Fatiha okuyacaksın, bir Kadir Suresi. Allah Teala o kişiye üç tane kolaylık verir diyor. Bu kolaylıklardan birincisi bu ay içinde orucu, namazı ona kolaylaştırır. İşte çok efendim sigara bağımlısı olan kardeşler, ben stres oluyorum, insanların kalbini kırıyorum, açlık, susuzluk beni çok zorluyor, dayanamıyorum diyen kardeşler, bu Ramazan kolay bir şekilde oruç tutmak istiyorlarsa ilk gece mutlaka bu iki rekatlık namazı kılsınlar. Bu ay içindeki orucu ve namazı kabul olur. E bu çok mühim. Biz ibadet yapıyoruz ama gaflet içerisindeyiz. Bu ibadetlerimiz kabul olur mu olmaz mı? Hep bir noksanlık var. Bu namazı kılanlara bunun müjdesi var. O ibadetler kabul olur. Üçüncüsü, gelecek yıla kadar fakirlikten emin olur. Ha, elhamdülillah. Bu da mühim bir şey. Allah kimseyi zalime muhtaç etmesin. Herkese hayırlı temiz rızıklar versin. İkinci gece bir kimse bir Fatiha suresi, Fatiha'dan sonra dört Felak, dört Nas suresi okuyarak iki rekat namaz kılarsa, o yıl içerisinde hiçbir yaptığı işten ziyan görmez. Yani Allah onu muvaffak eder her işlerinde. İmansız olma tehlikesinden kurtulur. En mühim bu. Allah imanımızı muhafaza eylesin. Efendim, e, ahirette de iki iyilik bulur. Bu iki iyilikten birincisi cehennemden kurtuluştur. İkincisi de cennete girmektir. Hazreti İbni Ömer rivayet ediyor bu hadis-i şerif.
Efendim üçüncü gece. Buyuruluyor ki bir kimse üçüncü Ramazan üçüncü gecesi bir Fatiha suresi, beş Kevser suresi, beş de İhlas suresi okuyarak iki rekat namaz kılarsa Hazreti Ebu Bekir'in elinden bir kase dolusu Kevser şarabı içer. Hazreti Ömer'in rivayet ettiği hadis-i şerif. Yani cenneti alada Hazreti Ömer Efendimiz Kevser'in başına geçecek. Diyecek ki gelsin bakalım şu Ramazan'ın üçüncü gece namazını kılanlar. Onlar sıraya girecekler ve Hazreti Ömer Efendimiz ne yapacak? Efendim onlara kendi elinden Kevser şarabı içirecek. Dördüncü gece bir Fatiha suresi, dörder de Asır suresi okuyarak altı rekat namaz kılan kişi altı türlü iyilik bulur. Bunlardan birincisi Müslüman olarak ölür. En önemli şey ölürken imanımızı muhafaza etmek. İkincisi Müslüman olarak dirilir. Üçüncüsü kabir sualine İhlas okur gibi cevap verir. Şimdi İhlas suresini nasıl hemen şakır şakır herkes okuyor değil mi? Herkes ezbere biliyor. Böyle rahat kabirde cevap verir. Yüzü ayın on dördü gibi olur. Efendim o kremleri alıyorum, bu kremleri alıyorum hanımlar. Yok botoks yaptırıyorum, gerdiriyorum, şöyle yapıyorum. Böyle ne gerek var ya? Al işte sana bu namazı kıl, yüzün ayın on dördü gibi parlasın, bakan hayran kalsın. Tabii kocan yani hayran kalsın. Beşincisi Sırat Köprüsü'nden yıldırım gibi geçer. Allah hepimize nasip etsin. Altıncısı da o köprünün başında onu Hazreti Ebu Bekir Sıddık bekler ve ona cenneti müjdeler diyor. Ramazan-ı Şerif'in beşinci gecesi dört rekat namaz kılıp birinci rekatta Fatiha ile bir tekasür, ikinci rekatta Fatiha ile bir asır, üçüncü rekatta Fatiha ile bir maun, dördüncü rekatta Fatiha ile üç ihlas okuyan kişi kabir azabı görmez. Allah Allah. Ya kabirde ne azaplar var. Efendimiz Aleyhisselam diyor kabir ya cennetten bir bahçe ya cehennemden bir çukurdur. Allah kabrimizi cennet bahçesi eylesin. Amin. Kabri cennet bahçesi olsun isteyenler bu namazı mutlaka kılsın. Efendim altıncı gece bir Fatiha, bir Ayetel Kürsi ve Ali İmran Suresinin on sekizinci ayetini okuyarak iki rekat namaz kılarsa bir insan Allah-u Teala ona der ki ey kulum bu namaz ile bütün günahlarını bağışladım. Artık bunun gibi güzel amellere başla ve güzel işlerden yüz çevirme. Günahları temizler yani altıncı gecenin namazı. Yedinci gece bir kimse dört rekat namaz kılar. Her rekatta bir Fatiha, on da İhlas suresi okursa on İhlas, on Felak, on Nas şekilde olacak bu. Allah-u Teala meleklere der ki görün benim kulumu tatlı uykusunu terk etti, benim rızamı istiyor. O halde siz şahit olun ki ben de bu kulumun günahlarını bağışladım ve onu cennete koymayı size emrediyorum der diyor. Bunu Ebu Hureyre rivayet ediyor. Ramazan-ı Şerif'in sekizinci gecesi bir kimse bir Fatiha, bir defa İhlas, Felak, Nas suresini okuyarak iki rekat namaz kılarsa bu gece Cenab-ı Allah ona yedi cehennemin kapısını kapatır, sekiz cennetin kapısını açar. Elhamdülillah. Dokuzuncu gece namazı bir Fatiha, on İhlas ve beş Felak, Nas suresi ile kılınıyor. on iki rekat kılınıyor. on türlü haceti kabul olur. Kıyamete kadar yüzü nurlu olur diyor.
Bakın evet, yani Allah'tan istediğiniz hepimizin farklı farklı muratları var. Allah onun on farklı muradını ne yapar? Kabul eder diyor. on farklı hacetini giderir diyor. onuncu gece namazı, bu gece dört rekat namaz kılsa bir kimse, bir rekatta bir Fatiha, bir Ayetel Kürsü ve Ali İmran suresinin on sekizinci ayetiyle Duha suresini okursa, ikinci rekatta da bir Fatiha, Ala ve Gâşiye surelerini, üçüncü rekatta bir Fatiha ve Duha suresini, dördüncü rekatta da Fatiha ile İnşirah surelerini birer kere okursa Allahu Teala diyor e, o kulun namazını kabul edip ve ölüm meleğine ben bu kulumu şiddetimden ve azabımdan emin kıldım der. Yani bu ne demek? Acısız bir ölüm demek. Senin canını alacak olan ölüm meleği kimse e sana Azrail gelecek hali yok aleyhisselam. İnsan zannediyor hepimize Azrail geliyor. Yok, o mühim insanlara gidiyor. Peygamberlere, velilere gidiyor. Melekül Mevt Hazreti Azrail'in emrinde bir sürü ölüm meleği var. Sana onlar gönderiliyor, sana bana yani. Dolayısıyla bizim canımızı alacak olan o ölüm meleği kimse bizim vaktimiz geldiği zaman azapsız, şiddetsiz bir şekilde bizim canımızı alsın diye Cenab-ı Allah ona ne yapıyor? Emrediyor. İlk on gecesinin namazını anlattım. yirmi sekiz Şubat'tan itibaren başlıyoruz. Unutmayın. İnşallah ikinci on, üçüncü onu da paylaşırız sevgili kardeşler. Hepinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Bakın çok kısa vaktimizi almadan yapacağız ve Ramazan gecelerinin en güzel ihya edebileceğimiz yöntemdir bu. Cenab-ı Allah kabul buyursun vesselam.